Sandisk'le fotoğrafçılık ipuçlarımızda bu bölümde arka plan konusundan bahsedeceğiz. Objelerimizi çekerken arka planın renklerinin ve ne olduğunun önemi büyük. Çünkü sonuçta arka planla birlikte çekiyorsunuz ya da arka planı daha sonra çıkartmak üzere örneğin bir Photoshop'ta dekupe işlemine sokmanız gerekebilir. Arka planı sökmeniz ya da rengini değiştirmeniz gerekebilir. Dolayısıyla arka planın çektiğimiz objeyle aynı olmaması, hatta onun renklerini ön plana çıkarması gerek. Yani kontrast yapması gerek. Bu örneğimizde biraz değişik zeminlerden bahsedeceğiz. Yani renklerden değil de daha sonradan hani Photoshop'ta biz bu işi yapmayalım diyorsak çekerken ne yapabiliriz? Bunun gibi siyah zeminler ya da beyaz zeminler, renkli zeminler, dediğim gibi bundan kontrast yapabilecek bir şeyler kullanabilirsiniz. Ya da kontrast yapması gerekmiyordur. Olayın ambiyansı böyledir. Yine olabilir. Ya da yine renkle oynamak istiyorsanız bunun gibi şeffaf kağıtlarla, renkli kağıtlarla ışığımızı modifiye edebiliriz. Ya da doğrudan yine mevcut ışıkta arka planımızı değiştiririz. Bunlar yine maketçilerde satılan kartonlar, ince kağıtlar diyebiliriz. Direkt üstünde zemin var. Mesela bu parke bir zemini andırıyor. Böyle koyduğumuz zaman arabamız parke zeminde gözüküyor. Küçük geliyorsa yine bir tane daha alırsınız ve alanı büyütürsünüz. Bunlar zaten bu iş için hazırlanmıştır. Hiç belli olmaz fotoğrafta ek yerleri. Zemini büyüterek yine kullanabilirsiniz. Çeşitli dokular mevcut. Örneğin bu kabarık, üstünde fiziki olarak kabarıklık olan doku. Yine bir sokak ambiyansı, yol ambiyansını veriyor. Yine gördüğünüz gibi eğer bu bir gemi olsaydı su kullanabilirdik. Eğer uçak olsaydı hem arka planına hem üzerine bu etkiyi yaratacak bulut desenli kartonumuzu koyabilirdik. Bunlar dediğim gibi kırtasiyelerde değil maketçilerde satılıyor. Yine bakın burada da deriyi andıran bir desenimiz var. Deriyle ilgili bir örneğin bir çanta fotoğrafı olsaydı bu belki koyabilirdik, kullanabilirdik. Bunların haricinde az önce gösterdiğim gibi renkli ya da böyle ışığı geçiren materyallerle ışığımızın yumuşamasını ya da renginin değişmesini de sağlayabiliriz. Bu malzemelerin hepsi hobi mağazalarında bulunuyor. Çok ucuz değiller ama çok kalitelilerdir ve bu kaliteyi fotoğraflarda zaten görürsünüz.